İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü video konumuz hangi markalar bize analiz raporlarıyla beraber güven veriyor ve hangi markaların raporları aslında sorunlu. Markaları incelemeden önce belli bir kriterler oluşturmadım. Sadece analiz raporlarına bakarak analiz raporları üzerinden bir yorum yapmak istiyorum. Şimdi ilk marka olarak Hardline'dan başlayacağım. Evet, ilk markamız Hardline arkadaşlar ve Hardline'a şöyle bir gözden geçiriyoruz sayfasını. Evet, gayet güzel. Herhangi bir protein ürününe tıkladığımda burada sayfasında gördüğünüz gibi bir analiz raporu yok. En aşağıya çektiğimde burada üretim yeri ve sertifikalar var arkadaşlar. Üretim yerine geliyoruz ve sertifikalarına buradan bakabiliyorsunuz. Sertifikalarına bakabiliyoruz tek tek. Fakat analiz raporu yok arkadaşlar. Peki tamam, Hardline Türkiye'nin en büyük ve en eski şirketlerinden bir tanesi. Peki neden sayfalarında bir analiz raporu paylaşmıyor? Belli bir prestije kavuştuktan sonra bir marka, tamam artık ben kendimi tanıttım. Türkiye'nin de en büyük markalarından bir tanesiyim, hatta en büyüğüyüm. Bir şey paylaşmama da gerek yok. İnsanlar bana sonsuz güveniyor. Bundan dolayı da ben analiz raporumu da paylaşmasam insanlar zaten benden satın alıyor. Bence bu mentalite yanlış. Çünkü sayfanın tamamına baktım. Analiz raporlarıyla alakalı hiçbir şey yok. Hardline'ın da sayfalarında proteinin ve amino asitlerinin analiz raporlarını paylaşmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Şeffaflık konusunda biraz göreceli olarak düşünmemize neden oluyor. Hardline'dan sonra Nois Nutrition'a geçiyoruz arkadaşlar. Nois Nutrition'da da şöyle proteinlere bir girelim. Şöyle biraz sayfasını inceleyelim. Besin tablosu, analiz raporları demiş. Analiz raporuna tıkladığımızda orijinal ambalajında gönderilmiş bir analiz raporu var. Cookie, yani bisküvi formu, bisküvi aromalı olanını göndermişler. Şimdi bisküvinin haricinde bir de tiramisu'ya bakalım. Laboratuvar analiz sonucu. Analiz raporu, burada bir yanlışlık var. Nereye gittiği, nasıl gittiği, hangi metotlarla gittiği, hangi kutuda gittiği yazmıyor. Tiramisu'nun dışında karamel varmış. Karamelin analiz raporu zaten aynı. Burada farklı bir cookie cream var. Hemen onun analiz raporuna tıklıyoruz. Burada da Çikolatalı cookie diyor. 900 gram. Diğerine bakıyorum. Laboratuvar analiz sonucu. Burada da çikolatalı cookie diyor yine. Yani hepsine burada çikolatalı bir cookie görmüyoruz ama bisküvinin altına çikolatalı cookie analiz raporunu yayınlamışlar. Burada tekrar tıklıyorum. Bebe bisküvisi demiş. Onun analiz raporuna tıklıyorum. Burada çikolata cookie var. Yani şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Sadece bir tane protein tozunu analize yollamışlar. O da çikolatalı cookie olanını yollamışlar. Muhtemelen de bu ürünü yollamışlar ve bu ürünün analiz raporları var. Onun haricinde bir analiz raporu yok arkadaşlar. Orijinal ambalajında yollanmış. Protein Ocean'a geçiyoruz. Protein Ocean'da şöyle doğum günü keki aromalı varmış. Analiz ve sertifikalara tıklıyoruz. Laktropod Deutschland demiş. Eurofins ve Yeditepe Üniversitesi'nden bağımsız laboratuvarlardan. Şimdi bu analiz raporu Laktropod'un kendi 22, 20 ila 15 kilogramlık çuvallarının arkadaşlar analiz raporu. Yani Protein Ocean'ın üretmiş olduğu proteinin analiz raporu değil. Burada bir yanlışlık olmasın. Çünkü protein üretim aşamasında bir kayba uğruyor. Fakat burada hiçbir kayba uğramadan yazılmış. Çünkü bu ham maddenin analiz raporu arkadaşlar. Buna bakarken bir yanlışlık yapmayın. Bu bizi ilgilendirmiyor. Eurofins'e bakıyoruz. Unlu mamulleri VPC 80 cam kavanozda gönderilmiş. Yani bir parça protein ham maddesinden alınmış olup gönderilmiş de olabilir. Orijinal paketin içerisinden alınıp cam kavanoza ekleyip de gönderilmiş olabilir. Cam kavanozda bir analiz raporu kabul edilemez. Yeditepe buraya bakıyoruz. Bu da amino asitlerle alakalı bir amino asit profil analizi. Yani kısacası burada ham maddenin analiz raporunu biz ne yapalım? Önemli olan üretildikten sonra orijinal paketinde gönderilmiş analiz raporlarına ihtiyacımız var arkadaşlar. HiQ'ya geçiyoruz hemen, proteinlerine tıklıyoruz. HiQ'nun proteinlerinden herhangi birine şöyle bir tıklayalım. Doypack olanla tıklamışız. Burada analiz ve sertifikalarımız diyor. Evet, burada daha önceden burası bu şekilde değildi ve tek bir tane rapor vardı. Bunu da şu anda videoyu yaparken fark ettim. HiPro demiş. Eurofins'ten Evet, Hypro Strawberry bakın orijinal paketinde yollanmış. Tamam, çok güzel. High Pure Isolate demiş. Burada High Pure Isolate. Arkadaşlar bakın, sadece bir tane protein ürettikleri bir tane çilekli proteini bazı firmalar var. Sadece bir tane çikolatalı proteinini gönderiyor analize ve çileklinin altında da çikolatalının analizini paylaşıyor. Bisküvilinin altında da çikolatalının analizini paylaşıyor. Muzlunun da altında çikolatalı proteinin analizini paylaşıyor. Arkadaşlar bunlar çok kabul edilebilir değil. Hangi ürünü üretiyorsan o ürünün analiz raporunu son kullanıcılarınla paylaşabilirsin şeffaflık konusunda. Paylaşmak zorunda değilsin. Ama gerçekten şeffaf, gerçekten kullanıcılarından, sporcularından herhangi bir şey saklamıyorsan bunları böyle tek tek yapacaksınız ki sonradan ben bir son kullanıcı olarak ya da ben bu markayı tercih etmiş olan bir sporcu olarak size çikolatalının analiz raporu var dediğimde var diyorsunuz ama çileklinin analiz raporu var dediğimde bana yine çikolatalının analiz raporunu yolluyorsunuz. Bu böyle olmamalı. hiq burada çok güzel bir şey yapmış. Bakın hiq Casein Night demiş. hiq Casein Night'ı da ayrı ayrı bakın burada orijinal paketinde hiq Casein Night'ı yollamış. Şimdi Pro Plus Complex Protein demiş. Burada yine hiq Pro Plus Complex Protein orijinal ambalajında yollanmış. hiq Clear, yani o clear formunda, temiz formda olan bakın hiq Clear orijinal formda analiz raporuna yollanmış protein. İzole olan proteini. Yine burada protein pudingi var. Bakın adamlar protein pudingini bile, yani pudingi bile analize yollamış arkadaşlar. Ve %78 protein, %78.8, neredeyse %79 oranında, yani bunu yukarıya yuvarlayabiliriz. Ve %79 oranında protein oranına sahip bir pudingleri var adamların. hiq Nutrition'ın. Bakın hani bir şeyleri yaparken ya da bir yerlerde biz yorum yaparken ne diyorduk? Haklıya hakkını vermek zorundayız. Bakın burada gerçekten şeffaflığını ben alkışlıyorum hiq Nutrition'ın. Yani adamlar pudingi bile analize yollamış. İşte burada helal sertifikası var. Hemen Grizzone'a geçiyorum. Grizzone'da bir proteine tıklıyoruz. Evet, bolca aroma var ve bakıyorum ürün detayları demiş. Besin değerleri var. Evet. Buralarda var mı? Giriş, kayıt, sipariş, sepet siparişine de hakkımızda iletişim analiz raporları demiş. Evet, şimdi en baştaki analiz raporuna bakalım. VPC 80 Peynir altı suyu proteini 13 gram çok katmanlı çuval. Şimdi 13 kilogramlık çok katmanlı çuval. Yani ham maddenin analiz raporu arkadaşlar bu. Bize ham maddenin analiz raporu gerekli değil. Bana ürettiğin ürünün ham madde raporu gerekli. Bana ürünü ürettiğin orijinal ambalajına yollanmış bir analiz raporu gerekli. Bu ham maddenin kabul edilemez. Ham maddenin analiz raporuna ihtiyacımız yok. Evet, burada ascorbic asit, fine powder demiş. Bu da amino asitle alakalı bir rapor. Burada yine aynı şekilde. Burada devamı zaten amino asitlerin çoğu arkadaşlar Çin ve Hindistan menşeili. White Conforms burada ne diyor? Trimagnezyumla alakalı. Burada da magnezyumla alakalı. Magnezyum, magnezyum, D3, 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 arginin, citrulline malat. Burada ne diyor? K-Vital Delta Powder. Maşallah ham maddelerin tamamının testini paylaşmışlar. Çok güzel. Kabul edilebilir bir analiz raporu yok. Ham madde tedarikçisinin ham maddesinin analiz raporunu biz ne yapalım? Şimdi geçiyoruz Commander'a. Commander'ı bildiğiniz gibi arkadaşlar Türkiye'nin ilk ve tek en şeffaf markasını seçmiştik. Kendileri de zaten inanılmaz şeffaflar ve yine Commander Nutrition'ın kendi bir iddiası var. Diyor ki benden almış olduğunuz ürünü kesinlikle ve kesinlikle bir analiz raporuna akredite bir laboratuvara gönderdiğinizde herhangi bir şekilde 1 gram bile 1 miligram bile içerisindekiler kutunun arkasında yazanla analiz raporu tutmazsa size ödediğiniz paranın 10 katını iade edeceğiz diyorlar. Böyle de bir iddiaları var. Üretim tesisi ham madde analizleri, özgün içerik ve analiz raporları demiş. Hemen analiz raporlarına bir geçelim. Laboratuvar analizleri. Orijinal ambalajında arkadaşlar gördüğünüz gibi yine orijinal ambalajında yollanmış. Biscuit Dream Flavored demiş. Yani bisküvi aromalı olanı. Ve burada mikroorganize kreatinlerinin de analiz raporu var. Burada orijinal ambalajında denilmiş ve BCA amino asit sporcu gıdası BCA'larının da analiz raporları var. Glutaminin analiz raporları var. Evet, ürünlerinin tamamının analiz raporları var arkadaşlar. Burada da sadece şunu görmek istiyoruz. Burada Goldway'e tıkladığımızda brownie çikolata, bisküvi, çilek ve çikolatalı gofret aromaları var. Ama sadece bir tanesinin analiz raporu var. Hangi ürünü üretiyorsanız o ürünün de analiz raporlarını bizlerle paylaşırsanız çok daha iyi olur. Bigjoy markasına geçiyoruz.
Bigjoy markasına proteinle tıklıyoruz. Hatta şöyle whey protein diyelim arkadaşlar. Klasik whey proteine tıkladık. Burada herhangi bir şey yok. Hemen alt kısımda bakıyorum. Üyelik iptali, kargom ne zaman, ödül, bigjoy seçme rehberi, gün misafirli üyelik sözleşmesi, saklama, tedarikçi aydınlatma, metrojini referans, metin vergi sorgulaması, bağış ve güç, gainer, protein tozu, güvenlik, bilgilendirme formu, iade, farma, ilk vitamin, mineral, sporcu ürünü ithalatçısı ve distribütörüyüz demişler. Evet, çok güzel, çok güzel. Devam ediyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar Big Joy'a da geçtik. Tabii Big Joy'u da inceliyoruz. Büyük bir firma. Evet. Dediğim gibi büyük firmalar genellikle belge ve analiz raporlarını paylaşmıyorlar. Neden paylaşmıyorlar? Yani bunu merak ediyorum ben. Yani ne değişti? 96'dan beri süregelen bir firmayız. Evet, tamam, bunu kabul ediyoruz. Big Joy'un büyük olduğunu da kabul ediyoruz. Fakat bu hata yapmayacak oldukları anlamına gelmiyor. Ben analiz raporlarını görmek istiyorum. Neden küçük firmalardan analiz raporları görmek istiyoruz şiddetle ve bigjoy ya da Hardline'dan neden göremiyoruz? Bu firmaları diğer firmalardan ayırt eden özellik nedir yani? Çok merak ediyorum. Yani bu lütfen videonun altına yorum olarak siz de bunları ekleyin. Siz de düşüncelerinizi bizle paylaşın. Ya ben merak ediyorum. Yani tamam, bigjoy gerçekten büyük bir firma. Bu kadar bize garanti vermiş, bu kadar güven sağlamış. Neye göre güven sağlamış? Tamam, eskiden 3-5 markadan bir tanesiydi bigjoy. Hardline keza yine öyle. Tamam ama artık 50 tane, 100 tane firmamız oldu. Ve biz bu 50 tane, 100 tane firmaya analiz raporu soruyoruz. Analiz raporunuz yoksa biz sizden ürün almayız diyoruz. Burnumuzdan kıl aldırmıyoruz. Ama Hardline'a gelince gözümüz kapalı alışveriş yapıyoruz. Big Joy'a gelince gözümüz kapalı alışveriş yapıyoruz. Göstersinler. Yani Hardline'ın da Big Joy'un da son kullanıcılarla, sporcularla analiz raporlarını paylaşması gerekiyor. Bakın yine burada dikkatimi şu çekti. Ham maddeleri nereden temin ediyorsunuz? Ürünlerimiz ham maddesi yurt dışından, daha net konuşmak gerekirse İngiltere ve Hollanda ağırlıklı Avrupa'daki üreticilerden temin ediyoruz. Dünya standartlarında ürünlere imza atabilmek için bodybuilding.com sitesinde top 50'de yer alan ürünlere ham madde sağlayan firmalarla çalışıyoruz. Ama hangi firmalarla? Yani neden firmalar şeffaf olamıyor? Ben bunu anlamış değilim. Herkes birbirinden bir bilgi saklama çabasında. Ham madde bu reçetenin kilit noktası değil arkadaşlar. Ham maddelerinizi paylaşabilirsiniz. Şirketlere söylüyorum. Analiz raporlarınızı paylaşabilirsiniz. Analiz raporlarınızda şeffaf olmaya çalışın. Tekrar gözden kaçırmadığıma emin olmak için buraya bakıyorum. Veri sorumlusu, başvuru formu, ön bilgilendirme, garanti sözleşme, ürünler, blog, havale EFT, ürün seçme rehberi, ödeme ve teslimat, ödül puanı, kargo ne zaman hakkımızda, üyelik iptali. Swiss Nutrition'a geçiyorum hemen. Buradan bir proteine tıklıyorum.
Son çıkardığı proteinlerden başlayalım. Şöyle tıkladığımda bir bakalım. Besin içeriği, kullanım şekli, özellikler, ürün değerlendirmesi, gıdalar. Hemen aşağıdan bakalım. Test sonuçları. Evet, test sonuçlarına bakalım. Kurabiyeli, çikolatalı, muzlu, çilek dondurmalı. Kurabiyeli tıklıyorum. Swiss Whey Gold Cookie Cream. Kurabiyeli, tamam. Numune naylon torbada. Kabul edilemez arkadaşlar. Eksi. Geri dönüyorum. Çikolata karamel. Çikolata karamel naylon torbada gönderilmiş numune. Kabul edilemez arkadaşlar. Muzlu dondurma. Banana ice cream tamam. Naylon torba kabul edilemez. Çilek dondurma. Çilek dondurmaya da bakıyoruz. Naylon numune miktarı 600 gram naylon torba. Şimdi naylon torba denirken acaba doypack mi kastediliyor? Bir de yanlış bilgi vermemek için ona bakacağım. Swiss Nutrition'a geri geliyorum. Buradan proteinlerine tıkladığımda doypack şeklinde bir paketlemesinin olmadığını görüyorum. 4 tane aromasına çok güzel rapor almış. Fakat bunlar kabul edilemez. Naylon pakette yollanmış. Bir kere Swiss Nutrition'ın kendi üretmiş olduğu naylon paket ya da bir doypack tarzında ağzı kilitli bir paketleme sistemi de yok. Mla proteine bakıyorum hemen. Buradan protein bölümüne giriyorum. Vegan whey protein demiş. Yine burada da birçok aroması var. Besin içeriği analiz raporu demiş. Analiz raporlarına tıklayalım. İzole whey protein tozu numunesi kimyasal analiz. Evet. PET kavanozda yollanmış. Ve nedir? %80 analiz çıkmış. Ne bu? PET kavanoz mu? Orijinal ambalajına yine yollanmamış. Ve PET kavanozda ne yollanmış? Çikolatalı mı? Kurabiyeli mi? Muhtemelen ham maddenin analize yollanmış hali arkadaşlar. Bunu da kabul edemiyoruz. My Supplement'e geçiyoruz hemen. My Supplement'e bakıyoruz. Protein tozuna tıkladık. Çilek, çikolata, muz, bisküvi demiş. Evet, çok güzel. Besin bilgileri markası hakkında, hakkımızda, bu yüzden yanınızdayız, farkındayız. Kapat, kullanılması, ürün bilgisi, yüksek kalite, uygun fiyat. Peki, anladık. Besin değerleri burada, amino asit profil demiş. Tıkladık, kapattık. %100 güvenilir en yüksek kalite üretim, ürün desteği. Hemen buradan ürün nerede üretiliyor, hakkımızda, kargom nerede, ödeme politikası, garanti iade, ön bilgilendirme, gizli veri sergi, tedarikçi aydınlatma, köy müşteri, protein, kilo, zayıflama, Ürünlerimiz nerede üretiliyor hemen bakalım. Evet, burada da bir analiz raporu yok arkadaşlar. Analiz raporu olmadığı gibi sertifikalarda. Vitales markasındayız arkadaşlar. Bu Vitales markasında bana çokça sormuştunuz. Nasıl bir markadır, iddialı mıdır, değil midir? Henüz marka hakkında bir inceleme yapmadım. Fakat baktığım zaman fiyatı çok da uygun değil. Ama burada da ürün içeriği ne tıkladığım zaman çikolata muz diyor sadece. Değerlendirme yok. Açıklamaya baktığımız zaman da buralarda bir analiz raporuna ulaşamıyoruz. Mağaza ve kurumsal vücut kitle indeksi geniş çaplı bir açıklamada yok arkadaşlar. Ben mağazaya mail de atmıştım. Ürün incelemesiyle alakalı da geri dönüş henüz yapmadılar. Bir 6-7 gün oldu. Muhtemelen de geri dönüş yapmayacaklar sanıyorum. Bize ulaşın demiş. Bize ulaşın dediğimizde burada analiz raporuyla alakalı bir şey yok. Kurumsal dediğimizde hakkımızda diyor. Misyon, vizyon, neden Vitalist? Analiz raporumuz yine yok burada. Tamam. Vitalist de bizden 0 puan alıyor. Hemen SSN Nutrition'a geçiyoruz. Protein tozuna tıklıyoruz. İlk sıradakine tıkladık. Burada son kullanım tarihi ile alakalı bilgiler var. Ürün açıklaması yazıyor. Ürün özellikleri, ürün yorumları, bilgilendirme, etiketler var. Onayladı. Ürünlerimiz tam ve üretim tesisimi Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı onaylıdır demiş. Burada da bir analiz raporu göremiyorum. Hemen yüksek kalite ham madde üretim ürün desteği, sözleşme, veri saklama, ön bilgilendirme, sipariş, çerezler, bizi arayan siparişler, sertifikalarımız demiş. Buradan sertifikalara tıkladığımızda geniş çaplı olarak Rex Sporcu gıdaları ile alakalı sertifikaları var. Burada bu sertifikalar var arkadaşlar. Fakat burada da analiz raporları yok. Ama şirketin analiz raporu var. Şöyle inceleme yaptığımızda bana analiz raporları gönderilmişti. Burada da analiz raporlarına istinaden yine bir %50, bir 50 puan veriyorum SSN Nutrition'a. Çünkü ben analiz raporlarını gördüm. Sadece şirkete buradan şunu söyleyebilirim. Analiz raporlarını isterseler sertifikalar bölümünde, isterseler de protein tozu bölümünde paylaşmaları çok da şeffaf olmalarını gösterecektir. Bence analiz raporlarında sayfalarında paylaşmaları gerekiyor.
Evet arkadaşlar, güven veren markalarımız ve güven vermeyen markalarımız da bu şekildeydi. Bu tamamen benim kendi şahsi düşüncelerime dayalı bir videodur. Hiçbir markadan etkilenmeden ya da hiçbir markadan sponsorluk almadan ilerlemeye devam ediyoruz. Daha dün yine iki markadan bir sponsorluk teklifi geldi ve biz bunları mecburen şeffaf olmak adına reddetmek zorunda kaldık. Bu tarz markaları da yine açıklamıyorum. Lakin beni gerçekten marka sevici ya da yine hali hazırda videoların altına yorum yaparken sponsorluğum varmış gibi yorum yapan abonelerimiz var. Ya da abone olmadan keşfetten izlemeye gelen takipçilerimiz var. Ben hiçbir markanın seviciliğini yapmıyorum. Fakat gerçekten hak edene hakkını vermeye çalışıyoruz. Bu da videolarımızın şeffaflığıyla alakalı siz de görüyorsunuz ki kayıtsız kalamadığımız bazı durumlar oluyor. Örnek olarak vermem gerekirse yine burada ismini zikredeceğim. Yine reklam gibi düşünecekler ama bazıları. HiQ'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Her ürününe ayrı ayrı analiz yaptırmış. Ben isterim ki her markanın HiQ kadar ve yine Commander kadar, Commander markasının da hakkını yemeyelim. Commander markası ve HiQ markası kadar şeffaf olmasını istiyorum markaların. Çünkü her ürüne ayrı ayrı rapor yaptırmış bu iki firma. Analiz yaptırmış. Bu da son kullanıcıya inanılmaz bir güven veriyor. Dediğimiz gibi evet, fiyatlar Türkiye şartlarında ekonomik şartlar gereği ithal ham maddeler işin içine girdiği zaman yüksek oluyor. Üretim aşamalarından belli üretim kalitelerinden geçerken ürünler gerçekten fiyatlar çok değişkenlik gösteriyor olabilir. Bazı markalar kendileri üretiyor, bazıları büyük firmalara ürettiriyor. Bunlar da üretim sürecine ve reklamlarla beraber gelen maliyetleri de ürünlerin üzerine ekliyor. Mecburen fiyatlara da yansıyor. Dediğim gibi markaların şeffaf olmasını istiyorum. Hardline, bigjoy, mysuplement gibi firmalarında analiz raporlarını sayfalarında paylaşmalarını istiyorum. Çünkü ne kadar büyük firma olursanız olun bu hata yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Biz bir ürün alırken analiz raporlarını görmek istiyoruz. Son kullanıcı, son tüketici olarak. Bazı markalar var yine sadece çikolatalıya ya da sadece çilekliye bir analiz raporu yaptırıp 20 çeşit protein aromasından protein üretip de sadece tek bir analizle beraber son kullanıcıya güven vermeye çalışmaları yanlış bence. Ya da sadece cam kavanozda ya da naylon poşetlerde gönderilen analiz raporlarını da ben kabul edemiyorum. Çünkü biz ham maddenin analiz raporuna ihtiyacımız yok. Bizim gerçekten ihtiyacımız olan üretilmiş olan orijinal ambalajda gönderilmiş olan numuneye ihtiyacımız var. 20 kilogramlık 30 kilogramlık çuvallarda gönderilmiş olan analiz raporlarına ihtiyacımız yok. Yani sonuçta biz ham madde içmiyoruz. Daha sonradan bir üretim aşamasından geçen bir ürünü kullanıyoruz ve tüketiyoruz. Güven veren markaları şurada paylaşıyorum arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi, fikirlerinizi çok merak ediyorum. Videonun altına yorum olarak benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın.